Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Zengin. Bugün yanımda 3 tane arkadaşlar var. Bazı kişiler cani arkadaş, öyle diyelim. Çünkü aylar önce bana kötülük yapmış olabilir. Tam şu arkamda gördüğünüz el sallıyor şu anda. Tam arkamda. Ortada duran DeadPies. DeadPies yani. Biz onunla savaşmıştık. Şimdi size tanıtayım arkadaşlarımızı. Hoş geldin sevmediğim arkadaşım yani YouTuber. Sevmediğim Ferited. Seni seviyorum ama az seviyorum yani. Anlamında Hoş geldin cani dostum. Hoş bulduk şerefsiz dostum. Bak bak sus. Bu videoda küfür yasak oğlum. Bak seni bulurum. Bak senin ağzına burnunu kırarım. Anladın mı beni? Ah tamam. Hoş geldin can dostum Samet abi. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun lan? İyiyim. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben senin YouTube kanalını biliyorum. Haberin olsun. Evet 3 milyon aboneyim. Yakında 4 milyon olacağım. He, inşallah olursun. Seni seviyorum ben var ya. Çok valla eğlenceli videolar çekiyorsun. Sağ ol, teşekkürler. Şimdi bu sandıktaki ödül. Bu da bizim sunucumuz Fakir.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Fakir. Soyadım İmamoğlu.
İmamoğlu mu? Lan İmamoğlu ne alaka tövbe. Neyse. Şimdi kim benimle olmak ister? Ben olurum kanki.
Ama dur, öyle kim olur demeyeceksiniz.
Ne yapacağız Fakir?
Şimdi elimden notlar var. Dur bir saniye. Cebimde. Şimdi onlara karıştıracağım. Şimdi birader sen alacaksın. Kim çıkıyorsa sana sen onunla daireye gireceksin.
He, ben anladım. Anlayanlar var mı? Ben de anladım. Ben de anladım. Ben zaten çoktan anladım bu işi. İyi tamam o zaman. Hadi ver şu notları.
Al bakalım birader. Al bakalım birader, attım. Bu ikisinden birini seç. Birinde DeadPies ve Ferited. Birinde de Samet Parlak ve Zengin yazıyor. Yani sen.
Umarım Samet Parlak çıkar. Hadi bakalım. Şansıma güveniyorum ve bunu aldım. Bakalım. Allah! Yeah! İşte bu lan. İşte bu. İşte bu. Ne oldu zengin? Ben mi çıktım? Tabii ki de sen çıktın. Gel bakalım buraya. Biz daireye gidelim. Tamam olur, geliyorum. Lan. Gelsene oğlum. Bir saniye geliyorum tamam. Tabii ki de bizim yerimiz burası. Biz burada kalacağız.
Kanka biz burada alacağız. Tamamdır, duralım burada. Bu arada vallahi çok iyi YouTuber'sın he. Umarım 4 milyon olursun. İnşallah. İnşallah olurum. Biz ne yapacağız şimdi? Vallahi kanka bilmiyorum ama sanırım ikimiz kalacağız. Dostum. Evet sanırım. Vallahi kanka biz niye görüşmüyoruz? Ben de bilmiyorum ama görüşürüz bir gün umarım. Umarım kanka, neyse dairemize geçelim biz de.
O zaman şimdi yarışma başladı. Hiç kimse dairesinden oynamasın. Ben size bir saat sonra yemeklerinizi neyin vereceğim. Çünkü ben sunucuyum, kendim vereceğim.
İyi hadi bekliyoruz. Bir saat boyunca. Ben zaten otururum. Benim için sorun yok. Oh rahat mısın her yerde? Vallahi dostum sana rahat. Samet sen de otur kanka. Samet abi sen benden büyüksün doğrusu. Evet bana Samet abi demelisin koçum. Tamam Samet abi. Neyse ben oturacağım. Hatta yatayım ya. Oturmaya da gerek yok. Güneşlenirim. Oh ne güzel güneşlenmek. Oh. Vallahi benim işim rahat. Selamun aleyküm. Dostum, seyirci sana diyorum. İzliyorsun, kanala abone olmuyorsun. Beğeniyorsun ama beğenmiyorsun. Yani izliyorsun, beğenmiyorsun. Lütfen kanala abone ol ve videoyu beğen. Sizin için destek veriyoruz ulan. Bir beğenin be. Beğenin, videoyu beğenin. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hadi be gösterin. Şu abone ol butonuna vallahi yumruğu çakın ama telefonunuz kırılmasın ya da tabletiniz kırılmasın. Dikkat edin. Neyse videoya devam edelim. Kanka. Efendim ne oldu? Ferited. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne oldu? Ama sessiz ol bak, gizli. Şu Samet'le zengin var ya. Evet ne olmuş yani? İşte onları eleyebiliriz. Nasıl yapacağız oğlum? Yalan söyleme bak. Yok gerçek söylüyorum. Şimdi biz onları trolleyeceğiz. Şu fakir denilen herif bir saat sonra zaten yiyecekleri verecek. Ödüllerini, misiller verecek. Bize aç kalmayalım diye. Ondan sonra ben de eğer ki zengin istediği şeyi kapamazsa ben kapacağım. Hemen sonra da zengine verme şakası yapsam hemen onu kendi daireme edeceğim. Vay çok iyi fikir. Tamam o zaman sen yap. Tamam bekleyelim biz. Şşş, alo siz ne konuşuyorsunuz lan? Kendi kendinize. Hiç. Sana mı soracağız zengin? Sen zaten benim ezeli düşmanımsın. Geçen sefer hatırla benim şehre gelip beni bombaladın. Olabilir. Yani sen de izleyiciler için yaptım. Yani oy çokluğuyla senin şehri patlattım.
Yani izleyicilere doğru mu yapacaksın? Evet. Doğru. Ne konuşuyorsunuz aranızda onu bir söyleyin. Hiç senlik bir durum yok zengin. Bak gidişine. Allah Allah, sana mı soracağım lan? Yaklaşsana yanıma bir. Yok canım, öyle mi? Daireden son çıkan bak. Kırmızı yere geliyor muyuz fakir?
Tabii ki de geliyorsunuz ama sakın ha şuraya basmayın.
Tamam basmam. Bak geldim. Bak gittim. Bak geldim. Bak bak hatta oyun da oynayayım. Hop hop hop. Hop. Dur dur. Hop. Çıkıyorum çıkmıyorum. Çıkıyorum çıkmıyorum. Evet. İnşallah bir gün çıkarsın zengin. İnşallah. Bak git lan işine.
Susun lan. Ödül zamanı. Yemekleriniz geliyor. Şimdi ortaya sandığı koyacağım ve siz kapabildiğinizi kapın.
Benim için çocuk oyuncağı kardeş.
Evet, şimdi ben bunu tam ortaya yerleştirdim. İstediğinizi alabilirsiniz ama sayınca.
Ben alamam. Kanka kardeş sen al olur mu? Zengin. Tamam tamam ben alırım. Şimdi 1, 2, 3.
Lan dur dur gerizekalı.
Ne oluyor ya?
Lan ben sayacağım, manyak mısın? Bir şey aldın mı?
Hayır vallahi almadım, bak istersen.
İyi tamam, akıllı ol bak. Abim abi dinlemem. Çakarım he.
İyi iyi tamam. Geçeyim şöyle uzaklaşayım. Dur geçmeyeyim de. Ha. Tamam.
3 deyince. 3, 2.
Dur. Bir saniye.
Lan ne oluyor lan?
Kardeşim sen git DeadPies olur mu? Tamam tamam merak etme zaten ben gideceğim.
Lan tamam, sizin derdiniz Allah Allah. Tamam hadi biriniz gitsin. 3, 2, 1.
Lan. Kılıcı al, ekmeği al, Allah Allah Allah. Lan şunu al. Lan, lan hepsini alıyor gerizekalı. Lan. Hı. Of. Bunu alabildim Samet abi. İyi iyi en azından iyi şeyler aldın. Kaç tane su aldın? Bir tane aldım. Peki kaç tane yemek aldın? Bir tane biftek aldım, bir tane de ekmek aldım. Bir tane de kılıç aldım. Aferin sana zengin. Siz ne aldınız lan? Haha. Ben senden daha iyi şeyler aldım lan. Zengin. Ne aldın lan DeadPies? O ne lan öyle? Lan. Lan o okla yayı bana ver. Vallahi mı? Tamam yaklaş da vereyim. Vallahi mı lan? Hadi ver. Yaklaş. Geliyorum. Yaklaş lan. Yaklaş.
Hadi. Asla. Asla yaklaşmam. Asla, bak beni tuzağa çekiyordu. Gördün mü Samet abi? Yaklaşma. Anladın mı? Yaklaşma. Tamam tamam, zaten yaklaşmayacağım. Gerizekalılar, beni kandıramazsınız. Bakın gidin işinize.
Ama bakın, kendinize çok güçlü şeyler almanız gerekiyordu.
Niye fakir?
Çünkü bu gece acayip korkunç şeyler olacak. Acayip. Kendinize sadece çok korkunç şey, kendinize sadece güçlü eşyalar almanız gerekiyordu.
Umarım düşündüğüm şey değildir. Umarım zombiler saldırmayacaktır. Zombiler saldırsa bile onları pat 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 pat. Zengin ailesi ölmez. Pardon lan. Eğer Eerscraft ailesi ölmez, bu taraf bitmez. <laughs> Ama yani benim elimde kılıç yok. Samet abi vallahi sen de şey, sana ekmek vereyim ya. Ekmek ye. Dur hatta ben birazcık yiyeyim. Acıktım. Etten de yiyeyim. Samet abi vallahi bir tane şey var, su. Bu suyu ben içeyim mi? İyi lan, iç iç, tamam kardeşimsin diye. Oh vallahi rahatladım ha. Öküz. Bak ayıp oluyor. Ayıp oluyor.
Neyse la, tamam, akşam olmasını bekleyelim.
İyi, ben zaten şuraya oturayım, kimse beni buradan kaldıramaz. Hiç kimse. Hiç kimse ama hiç kimse. <laughs> Arkadaşlar siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizce kim kazanır? Samet Parlak'la ben mi yoksa DeadPies'la Ferited mi kazanır? Bakalım kimi tutuyorsunuz? Ben diyorsanız 1 yazın. Ferited'le DeadPies diyorsanız 2 yazın. Hadi o zaman. Başlayın. Neyse ben birazcık yatacağım. <sighs> Yatayım. 3 saat sonra. Öyle be, zengin uyan zengin. Gidin lan buradan. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa, bunlar ne? Yaklaşmayın, yaklaşmayın. Olamaz, olamaz. Yaklaşmayın. Gidin. Lütfen gidin. Samet abi yardım et. Ben ne yapabilirim? Elinde kılıç var, öldür. Lan bu beni öldürecek. Samet abi lütfen yardım et. Lütfen. Ama şimdi aklıma geldi. Allah cezanı versin. Bunlar saldırıyor. Allah cezanı versin. Yardım edin. Samet abi. Ben bir şey yapamam. Olamaz. Bunlar saldırıyor. Daireden de çıktım. Kaybettim sanırım. Geliyor lan. Olamaz. Olamaz. Kaç kaç kaç. Sen yapamam. Kaç kaç kaç. Sadece kaç. Sadece kaç.
Zengin ellerinden haberi olsun.
Olamaz. Kaç kaç. Gerizekalı zombiler. Gerizekalı zombiler. Ne istiyorsunuz lan benden? Ölün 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 ölün. Geberin. Patla lan, sen de patlayacaksın. Oh my god. Bunlar ne? Zombiler, bir sürü zombi. Aa, uf kolum.
Et yiyeyim, et et et. Bunlar mal, bunlar mal. Geliyor hepsi, geliyor üstüme üstüme. Oh my god. Yo ebeni. Tövbe tövbe. Bir sürü geliyor, bir sürü geliyor. Kaç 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 kaç. Bunlar benim anamı benim. Allah cezanı versin Creeper. Arkamdan geliyor. Niye fakire dövmüyorsunuz lan? Niye fakire ısırmıyorsunuz? Gel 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 gel. Patlayacak. Of, patladı. Bayağı patladı. Bayağı canım azaldı. Şimdi bir şey yapamam. Şimdi bir şey yapamam. Çok kötü şu anda. Şu anda etraf çok kötü. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Arkamdan geliyorlar. Hepsi de arkamdan geliyor. Çok korkuyorum. Daireden de çıktım. Ne yapacağım ben? Çekil lan şuradan DeadPies. Biz sana yardım edemeyiz. Senin elinde kılıç var. Yardım edin imdat. O bu kim? O lan vurmayın. O gidin vurmayın. Vurmayın. Gidin. Yapmayın. Yapmayın. Gidin. Öldüreceğim sizi. Aa, ah. Daha ölmedim. Kılıcımı aldım. Daha ölmedim. Geber pislik herif. Geber. Evet bunlar daha ileride ama ölemem daha her an. Geber geber. Öldürecek bunlar beni en yakında. Oh. Geber. Sizi pislikler. Fakirin dediği sanırım buydu. Kötü şeyler olacak diye. İşte fakirin dediği bu. Ekmek ye, ekmek ye, ekmek ye. Acıkmadım tamam. Zombi mi geliyor? Aha zombi geliyor. Geber. Lan bu da bana saldırıyor. Sen de gel, sen de öl, geber. Elimdeki elmas kılıç çok güçlü. Gel buraya. Allah Allah, sen de gel. Sen de gel, tamam, herkesi öldüreceğim. Madem öyle kazanan ben olacağım. Daireden çıkmam bir önemi yok. Yani bu zombileri öldüreyim yeter. Gel buraya. Öleceğim. Olamaz. Olamaz lan. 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 Lan öleceğim.
Hayır hayır, kaç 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 kaç. Kaç, ölmekten daha iyidir. Pardon, ölmemekten daha iyidir. Kaç. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Öleceğim. Öleceğim. Yaklaşıyor arkamda. Çok korkuyorum. Bu zombiler beni öldürecek oğlum. Ölecek. Kaç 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 kaç. Geber geber geber. Sen de geber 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 geber. Oğlum niye gebermiyorsun? Lan dur creeper. Ah. Fakir Allah senin belanı versin. Bu muydu lan senin diyeceğin şey? Lan kaçmam gerekiyor. İnşallah sabah olur. İnşallah sabah olur. Nerede benim eşyalarım? Geliyor. Gelme. Kaç. Gelme. Git. Yallah. Aha orada gördüm. Vallahi gördüm. Sabah da oluyor yavaş yavaş. Kaç kaç kaç. Gelmeyin üstüme. Gelmeyin üstüme. Ne istiyor oğlum benden? Dur orada değil. Nerede lan benim eşya? Bu ne çürük et. Dur zombi eti. Bak bak bak. Piçe bak. Gelme oğlum arkamdan. Gelme lan. Gelmesin. Oğlum arkamdan lan gelme. Öldürürüm seni. Öldürürüm seni. Gelme oğlum arkamdan. Gelme diyorum sana. Gelme gelme. Geber geber. Gebertirim seni. Gelme lan gelme. Gebertirim. Ağzını burnunu kırarım. Benim eşyalarım nerede? Aha bunlar yavaş yavaş ölür de. Ya ölüyorlar ama bu piç ölmez. Üstünde elmas. Yok altın zırh var, geliyor üstüme. Benim eşyalar nerede? Benim eşyalar. Aha buldum. Vallahi buldum. Çok pis vurdu. Siz burada durun. Tamam zaten burada duruyoruz. Isırdı beni. Hı, gelin lan buraya. Kılıcımı aldım. Tamam. Kılıcımı aldım. Gelme. Gelme. Geber. Oğlum bunlar ne lan? Sen de geber. Öldürürüm sizi. Öldürürüm. Heh. Sen de gebertirim. Sen de gebertirim. Yedi sülalenizi gebertirim. Bekle, daha zombi kaldı mı? Umarım kalmamıştır. Sen de gel, sen de. Siz ikiniz de gel. Sen de gel. Tamam. Uy, çok yoruldum. Aa, of. Çok yorgunum. Ah. Sabah akşamdan beri çalışıyorum. Aa, her yerim çok yorgunum. Hem her yerim çok ağrıyor. Hem de yorgunum. Yemek yemem lazım.
Oh, kendime getiriyor yine de. Çok güzel. Birazcık dinleneyim ben. Bizimkilerin yanına gideyim. DeadPies, Ferited, Samet abi size bir şey oldu mu? Yok kardeşim, bir şey olmadı. Ama ısırdı kolumdan. Umarım sen de zombi olmasın. Vallahi umarım bir şey olmasın. Tam üstüme geliyordu vallahi. DeadPies'in elindeki okla işlerini de bitirdik. Biz de yardım ettik sana. Teşekkürler DeadPies. Bu arada seninle barışalım, olur mu? Tamam tamam barışalım. Özür dilerim. Ben de senden can dostum. Al bunu. Ne vuruyorsun lan? Kan dostu olduk yani. Kan dostu.
Neyse tamam, susun lan. Allah'tan bana bir şey olmadı DeadPies'in sayesinde.
Fakir kim kazandı?
Tabii ki de birader sen kazandın. Akşamdan beri uğraşıyorsun lan. Ama daireden çıkmış olabilirsin ama akşamdan beri uğraşıyorsun. Şu haline baksana. Üstünden yırtılmış. Ağzın kanıyor anasını satayım. Burnunda vurmuşlar lan. Her yerine dövmüşler.
Vallahi çok pis canım acıyor. Şu anda eve gideceğim sehre. <sighs> Uyuyacağım vallahi. Çok yorgunum ve çok yorgunum.
Lan adam bayıldı. Birader kalk. Lan adam uyuyor lan resmen.
Tamam ben ödülümü alayım gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Ödülümü alacağım ve gideceğim. Ne yaparsanız yapın. Of, benden uğraşmayın yeter ki. Sahraya gideceğim. Bir güzel uyuyacağım. Artık bu işlerle uğraşmayacağım. Bay bay kardeş. Bay bay Samet abi. Fakir sen de gel, tamam mı? Sen sonra gelirsin. Ben şimdi gidiyorum.
Tamam birader, vallahi yorgun lan adam. Ben bile yerde uyudum ama adam çalışmadan yoruldu.
Of, çok yorgun. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Daireden son çıkan kazanan oyunu Bert oldu. Her yer bomba içinde. Creeper yaptı hepsinde. Of, çok yorgunum ama yarışmanın kazanı benim. Çünkü akşamdan beri uğraşıyorum. Tabii ben alacağım. Kanala abone ol, like at, bildirimleri aç. Her an videodan haberdar ol. İlk videodan haberdar ol. Çok güzel videolar çekiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Bye.